Türkiye üzerindeki düşmanlık, Türkiye'yi yıkmak, ele geçirmek isteyenlerin hırsı o kadar çoktur ki, Türk milletine hizmet etmek isteyenler canlarını, kanlarını feda etmekle yetinemezler. Şerefleri hakkında, namusları hakkında tertiplenecek bir takım yalanlara, iftiralara da göğüs germeye mecburdurlar. O yalanlar, o iftiralardır ki bugün ben burada, bu yaşımda, bu muhterem mahkemenizin önünde sanık olarak konuşuyorum. Ve çok üzgünüm. Türkiye üzerindeki düşmanlık, Türkiye'yi yıkmak, ele geçirmek isteyenlerin hırsı o kadar çoktur ki, Türk milletine hizmet etmek isteyenler canlarını, kanlarını feda etmekle yetinemezler. Şerefleri hakkında, namusları hakkında tertiplenecek bir takım yalanlara, iftiralara da göğüs germeye mecburdurlar. O yalanlar, o iftiralardır ki bugün ben burada, bu yaşımda, bu muhterem mahkemenizin önünde sanık olarak konuşuyorum. Ve çok üzgünüm. Türkiye üzerindeki düşmanlık, Türkiye'yi yıkmak, ele geçirmek isteyenlerin hırsı o kadar çoktur ki, Türk milletine hizmet etmek isteyenler canlarını, kanlarını feda etmekle yetinemezler. Şerefleri hakkında, namusları hakkında tertiplenecek bir takım yalanlara, iftiralara da göğüs germeye mecburdurlar. O yalanlar, o iftiralardır ki bugün ben burada, bu yaşımda, bu muhterem mahkemenizin önünde sanık olarak konuşuyorum. Ve çok üzgünüm.